Bu zor şartlarda Çameli ilçesi sınırlarında bulunan Karaman Gölü'nün etrafında yaşayan kuşları beslemek üzere oraya gidiyoruz. Çameli bu yıl hiç görülmemiş, uzun zamandır görülmemiş daha doğrusu bir kış yaşıyor. Bu şartlarda yaban hayatta yaşayan kuşlar da dolayısıyla çok zor durumdalar. İnşallah onlara bir faydamız olur düşüncesiyle yem atmaya gidiyoruz. Bakalım ne kadar faydamız olacak. Umarım bu örnek bir davranış olarak yayılır tüm ülkemizde, ilçemizde. Sadece can biz değiliz. Onlar da can. Lütfen bu konuda hassas olalım.
İyi mi böyle? Dağınık gözüküyor değil mi?
Biraz daha şey yapabilirsin, dağıtabilirsin.
Nasıl?
Gayet güzel güzel görünüyor yani.
Ha, gözüküyor.
Hayvanlar görür.
Kuşlar görür onu.
Harika. Eline sağlık amca.
Oldu amcacığım. Burası Çameli Denizli Karaman Gölü. Birkaç gündür bu doğada yaşayan hayvanlara nasıl yardım ederim diye düşünüyordum. En sonunda Yetiş Balcı ile birlikte bir fikir alışverişinde bulunduk. Efendim, buradaki yaşayan su kuşları, ondan sonra birkaç çeşit kartal, ondan sonra şey var, tilki var, çakal var, ondan sonra köpek, kedi burada yoğun miktarda var. Bunlara dedik biz şey yapalım, buğday atalım şimdilik başlangıç olarak. Efendim, şu gördüğünüz kanal akan bir kanal normalde ama bu dahi hareketli su dahi donmuş, çok soğuk burası. Dağlarımızdaki, bu ovadaki canlılara şu soğukta, şu zor şartlarda bir yardım etsek diye düşündük. Başlangıcı inşallah biz yaptık. <laughs> Devamı inşallah gelir yani bunun.